Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dişçi doktorluğu oyununu oynuyoruz. Ee, hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şu anda iki tane hastamız var. Abla başla ve seç birini.
Evet arkadaşlar, ben diş doktoruyum ve şu an önce timsahı seçiyorum. Sanırım dişi ağrıyor. Evet, yavaş yavaş geliyor. Otur bakalım koltuğa. Otur bakalım. Evet, aç bakalım ağzını. Sen ne yaptın oğlum böyle dişlerini?
Ne, ne yemiş bu? Her şeyi yemiş anne ya.
Balık yemiş bu, balık balık. Neyse arkadaşlar, önce sanırım çürük dişlerimizi, yok yok, önce önce şu dişlerimizdeki yemekleri temizliyoruz.
Şeylerden ha fırçalayalım. Yukarıda fırça şeyi var. O da olacak galiba.
Evet.
Aşağıdakini de birazcık fırçala.
Son bir dişimiz kalmış. İyice fırçalayamamışız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Cımbızımızı alıyoruz ve yemeklerimizi alıyoruz. Balıkları bütün yemişsin yahu.
<laughs>
Bu kemik de damağına takılmış arkadaşlar. Ve şimdi dişimizin deliğindeki yiyeceklerimizi ne yapıyoruz?
Ha, oynat.
Temizliyoruz. Evet, temizliyorum itinayla. Çok zor oluyor arkadaşlar. Neden?
Oynat, iyice ne oynatacaksın galiba orada. Üstteki de var.
Ha, son dişimizi de yapalım.
Diş. Dişleri çürümüş. İçinde, için temizleyeceğiz galiba dişleri.
Evet, şu, biraz sonra dolgu yapacağız.
Yukarıdaki turuncu yer falan olunca işte.
Evet, biraz zor oluyor. Yoruldum çünkü. Şimdi arkadaşlar ağız, ağız hortumumuzu koyuyoruz hastamıza. Sonra ne yapıyoruz? Dişimizin içine dolgu malzemesi hazırlıyoruz ve
O değil. Önce öbürünü yapacaksın galiba. Şu, onu.
ha, öncelikle dolgu yapacağım yeri açıyorum.
Ha şey var. Bak bak şu üstteki turuncu şey var ya, orada şey var.
Tamam, gördüm.
Gösteriyor hangi aleti kullanacağını.
Evet arkadaşlar, şimdi
Onu tekrar onu kullanacaksın. Üsttekini yapmadın, alttakini mi yapmadın, birini yapmadın.
yok yaptım.
Şunu yapmadın galiba.
Üsttekini unutmuşum. Üstteki dişi de ben hep unutuyorum arkadaşlar. Şimdi dolgu yapacağım dişleri temizledim. Ve ne yapıyorum?
Kaşık. Aynen.
Kaşıkla dolgularımızı dolduruyoruz arkadaşlar.
Abla sen ne yapıyorsun ya?
Dolduruyoruz.
Ha, tamam. Tamam doldurdun. Ha daha da dolduruyormuşsun.
Evet. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu timsahın dişleri artık o kadar çok delinmiş ki doldur doldur doldur.
Sen yapamıyorsun şu anda.
Resmen. Niye?
Olmuyor ki.
Nasıl olmuyor ya? Yapıyor.
Bildiğin ilerlemiyor. Olmuyor. Bak o şu anda oldu.
Evet arkadaşlar, dişlerimize dolgu işlemini yapıyoruz şu anda. Evet.
Ko- koyuyorum işte gördüğün gibi.
Ha.
Bak kaşıkla dolduruyorum, döküyorum. Görüyor musun? Evet arkadaşlar.
Ha, öyle olacak. Kaşıkla beklet onu yukarıda birazcık. Ha, bekletince galiba oluşuyormuş.
Evet.
Tamam, güzel.
Dolduruyoruz.
Ha, son kez galiba.
Devam ediyorum. Evet.
Hmm, bunu da öğrendik.
Şimdi ne yapıyoruz? Dişlerimizin üstünü, dolgularını ısıtıyoruz arkadaşlar ve kurumasını sağlıyoruz.
O ısıtmak için miymiş?
Evet, onlar ışın.
Canım.
Evet Timsah Beyciğim. Gidebilirsiniz artık.
Pırıl pırıl oldun. Hadi görüşürüz. Mutlu oldu bak.
Evet.
Diş.
Lütfen kontrollerinize gelmeyi unutmayalım.
Balonlar patlamıyormuş lan. Ha, patlıyormuş.
<laughs> Şimdi sıradaki gelsin.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi sıradaki hastamız kim? Evet.
Aslan.
Aslan alalım. Çünkü o sıra bekliyordu değil mi?
Çünkü sırasıyla gideceğiz.
Evet.
Öbürünü alsak aslan üzülür bu sefer de.
Evet, çünkü o gelmişti, oradaydı. Devam ediyorum. Aç bakalım ağzını hemen.
Hemen aslancığımızı görelim.
Evet, bakalım sen de ne yedin?
Aslan bir ceylan kalmış.
Evet arkadaşlar, tahta da yemiş.
<laughs>
Sen görmüyorsun. Kasa yemiş, kasa.
Tahtayla ne işin var senin?
Neyse, hemen dişlerimizi temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ah, canı yanıyor mu acaba bunun?
Fırça yok.
Canım çok yanıyor, çok yanıyor.
Dişlerimizi fırçalayarak tedavimize devam ediyoruz ve çok zor fırçalıyorum arkadaşlar.
Ağzıma dikkat et dişçi ablacığım.
Evet, şimdi evet uyuşturacağız. Çünkü çekimi yapılması gereken dişler var arkadaşlar.
O çekilecek mi?
Evet, gördüğün gibi çürümüş.
Ucuna getir, ucuna bekletiyorsun galiba.
Evet, şimdi iğnelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Aslan Bey lütfen kıpraşma.
Yukarıda.
Evet, çekiyorum ve son. Biraz korkuyor aslan, fark ettin mi? Kulaklarını oynattı. Evet, şimdi diş çekimine geçiyorum arkadaşlar. Dişlerimizi çekiyoruz. Evet, korkma. Bu kadar.
Uyuşturduğumu bir şey hissetmez zaten.
Evet, şimdi köpek dişini çekiyoruz. <laughs> Köpek dişi bu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi küçük tavşan dişinin bir tanesini de çektim. Ve azı dişimizi de çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız?
Dişlerin şekilleri var. Şekillere göre dişlerini yerleştireceksin.
Evet, yani çektiğimiz dişlerin yerine ne yapmamız gerekiyor sizce?
Öbürü galiba.
Diş takmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ha doğru.
Dişsiz olur mu hiç? Bu aslan etleri nasıl yesin? Evet. Şimdi ne istiyorsun benden?
Sarı.
Aa, çatlamış dişleri varmış.
Öbürü.
Hemen, hemen çatlamış dişlerini yapıştıracağız arkadaşlar.
Resimdeki öbürü. Yapıştırma mı o?
Evet, yani dolgu yapıyoruz deliklerine. Şimdi de hemen törpülüyoruz.
Temizleme değil mi ya?
Çatlaklarını ayna gibi yaptık. Evet, şimdi son azı dişimizi de törpülüyoruz.
Ve evet Aslan Bey.
Aslanımız da tamamlandı.
Neden üzgünsün? Ama bak evet artık mutlusun.
Güldü. <laughs> Çok güzel güldü.
Ay çok tatlı oldu ya.
<laughs> Kedimizi besleyelim, eve gidelim de göstereyim.
Çok tatlısın. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki su aygırı arkadaşımız var ama timsah tekrardan gelmiş. Neden?
Timsahın gene karnına dişleri acımıştır.
Evet, başka bir dişi ağrıyor galiba. Neyse. Devam ediyoruz. Açın bakalım ağzınızı. Evet.
Aa, apse yapmış şurası.
Evet. Önce sizin dişlerinizi fırçalayarak başlıyorum ben. Sakin olun. Hiç acımayacak. Evet arkadaşlar.
Canımı yakma, canımı yakma.
Evet, tertemiz yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Üstündeki dişlerimizin lekelerini temizliyoruz arkadaşlar. Mis gibi, mis gibi. Mis gibi temizliyorum. Şimdi ne yapalım? Dişlerimizdeki kalıntıları temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Evet. Harikasın. Bitmek üzere dişimiz. Evet, bunu da temizledik arkadaşlar.
Bunun işi bu kadarmış, bunun işi de.
Şimdi dişinde çürüğü vardı biliyorsunuz. Bir röntgen çekelim dişimiz için. Gelin bakalım. <gasps> Gördünüz mü? Bak ağrıyan dişi işte bu. Hemen bir filmini alıyoruz. Tamam arkadaşlar.
Tam göründü.
Evet, filmimizi aldık. Şimdi ne yapalım? <gasps> Apse yapmış dişi.
Çok kötü olmuş. Bunu hemen kurtarmamız gerekli bizim.
Hemen. Evet, hemen bir uyuşturucu iğne yapıyorum arkadaşlar. Minicik. Sonra apsemizi açıyoruz arkadaşlar. Çok yavaş, dikkatli bir şekilde bastırmadan minik minik. Canını acıtmamaya çalışıyorum. Ne yapmamız gerekiyor sizce?
Çizgide duracaksın galiba.
Olabilir arkadaşlar. Ben acıtmadan yapmaya çalışıyorum. Evet, apsesi çıktı, gördünüz değil mi? Hemen pamuklarla temizliyorum.
Hemen temizliyoruz. Bir daha temizliyorsun.
Pamuk yok, pardon, peçetelerimizi atmamız gerekiyor biliyorsun.
He. <laughs> Evet, temizlik şart.
Temizledik arkadaşlar. Attık hemen. Kirli pamuklarımızı attık. Ne yapıyoruz? Orayı hemen
Fıs fısla, ilaçla düzeltiyoruz orayı.
kapatıyoruz hemen açtığımız yeri. Harikasın. Mutlu musun peki?
Evet.
Bakıyorum sana hemen.
Çok teşekkür ederim dişçi hanım.
Güle güle kullanın dişlerinizi. Ama lütfen fırçalamayı unutmayın.
Diş fırçalamak her zaman önemlidir.
Evet.
Siz de dişlerinizi fırçalayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu güzel mi güzel oyunumun sonuna geldim. Gördüğünüz gibi iki hastamız daha var ama bu oyunun devamı tabii ki gelecek. Siz de istiyorsanız oynamamızı lütfen yorumlarda bize belirtin. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar.